Basacağımız yer bir vadinin içinde. İyi korunduğunu sanıyorum. Çabuk ve şaşırtıcı olacağız. Acıyor mu?
Hem de nasıl?
Oradan bir profesör kurtaracağız. Sonra da... Sonra da şurada. Görünen yerde bekleyeceğiz. Bizi bir araçla alacaklar. İşin sonunda da yirmi beşer milyon lira.
İyi para.
Yalnız bir mesele var. Eğer birimiz ölürsek, onun payı diğerleri arasında eşit paylaşılacak.
Sen hayatımda tanıdığım en namussuz herifsin!
Doğru söylüyor. Hem namussuz, hem dolandırıcı.
Hadi tamam. Yarın yola çıkıyoruz.
Patron gibi hareket ediyorsun.
Yazı mı tura mı? Kazanan patron.
Tura.
Yazı. Patron benim. Bu iş ciddi bir iştir. Sözümü dinlemeyeni gözümü kırpmadan vururum. Senin köşk, havuz, kızlar da tarihe karışır.
Beni neden hesaba katmıyorsunuz?
Ee, yapma, oynama, arkada Müslüman köyü var.
Vites değiştir.
Eyvah! Ee, şey, çünkü sen kadınsın.
Ya, öyle mi?
Ona da bir söz hakkı verelim.
Hmm, elimiz mecbur.
Neden?
Hayatta en çok araba kazasından korkar.
Acemi şoförün arabasında tabii korkarım.
Ya, ama patron korkmuyor.
Benden ne farkı var be?
Çünkü patron arkadaşını poposundan vurmayacak kadar iyi bir nişancı.
<laughs>
Hayatım direksiyon başında geçti. Altı kez Türkiye Ralli birincisi oldum.
Ralli şampiyonuna bak, harika! <laughs>
Sen dalga geç. Ben kendi işimi kendim hallederim.
İt bakalım, it!
Hmm. İtmesini biliyor musun bakalım? Hmm. O taraftan hop! Dikkat et, düşersin. Düşünce de iyi oluyor ha.
Yardım edelim mi?
Ya, bu benim işim değil.
Yazı mı tura mı?
Tura.
Kaybettin.
Bu yasa turada hep sen kazanıyorsun.
Hı. Şans oğlum.
Bendekinin de adı şans. Hı? Gel de birlikte dayanalım. Tek başına iyi olmuyor. Hı? Hı?